Merhaba gençler. dokuzuncu sınıf okul matematik kitabımızın ikinci temasının ön değerlendirmesiyle sayfa doksanda beraberiz. Birinci sorumuzla başlayalım. bir. Aşağıda doğrusal ilişki içeren gerçek yaşam durumları verilmiştir. Sabit hızla yürüyen bir kişinin zamana bağlı aldığı mesafe doğrusal ilişki içerir. Kullanılan su miktarına bağlı olarak su sayacında yazan değer doğrusal ilişki içerir. Su miktarı arttıkça yazan değer de artar. Çekilen fotokopi sayısına bağlı ödenen ücret, bu da doğrusal ilişki içerir. Verilen durumları inceleyerek doğrusal ilişki içeren gerçek yaşam durumlarını farklı örneklerle veriniz. Örneğin bir yakıt istasyonuna gittiğinizde aldığınız yakıt arttıkça vereceğiniz ücretin artması örnek olarak verilebilir. İkinci soruyla devam edelim. iki. Gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonlarının cebirsel temsilleri fx eşittir iki x eksi dört ve gx eşittir eksi x artı üç biçimindedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Tabloda verilen x değerlerine karşılık gelen fx ve gx değerlerini bularak tabloyu örnekteki gibi doldurunuz. Yapmanızı istediği şey şu. Sıfırı getirip şuradaki x yerine yazıyorsunuz. İsterseniz nasıl yazıldığını göstereyim. Sıfırı yerine yazdığınızda burası yutacak. Sonuç ne olacak? Eksi dört olacak arkadaşlar. Yani şuraya eksi dört yazacaksınız. Şuraya da sıfır yazarsanız bu da yutar zaten. Buradan üç gelir. Devam edelim. Örneğin x yerine iki yazdığımızda hemen şuraya iki yazın. iki kere iki dört. dörtten dört çıkarırsak buraya sıfır kalır. Aşağıda gx fonksiyonunda x yerine iki yazarsak eksi iki artı üçten bir olacağını fark edersiniz. Sildim. Şimdi x gördüğüm yere beş yazıyorum. beş kere iki on. Şurada bir çarpma vardır. ondan dört çıkarırsak altı. Buraya beş yazarsak eksi beş artı üçten buraya da eksi iki cevap olarak gelecektir. B şıkkına gelelim. F ve G fonksiyonlarında x'in aldığı değerler artarken fx ve gx'in aldığı değerlerin nasıl değiştiğini belirleyiniz. Arkadaşlar şunu fark etmeniz lazım. Burada x'in katsayısı pozitif olduğu için artış miktarı hep artı iki şeklindedir. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Ama hocam burada dört artmış. Bunun sebebi buradaki artışa bakın. sıfırdan ikiye iki birim arttığı için burada dört artmış. ikiden beşe üç arttığı için burada artı altı artmış diyebiliriz.
Alt taraftaki gx fonksiyonu bakacak olursak x'in katsayısı eksi olduğu için bu da ne olmuş? bir birim azalmış. Şurası bir birim arttığında burası bir birim azalmış. Burası iki birim arttığı için burası iki birim azalıyor. Burası üç birim arttığı için burası da üç birim azalıyor şeklinde ifade edebiliriz dedik. Geldik B'ye. Gerçi onu yaptık. B'de ne demiştik arkadaşlar? Ee, F fonksiyonunda x'in aldığı değerler artarken e, fx artmaktadır. Gx ise azalmaktadır diyebiliriz. Gelelim üçe. İfadesinde x değerini bulunuz. Bu bir denklem çözümü arkadaşlar. Hemen x'i yalnız bırakmak amaçlı şunu tavsiye ederim. Bu on üç kalsın. Eksi iki x'in karşıya geçmesini tavsiye ederim. X'in önündeki eksi artı olsun diye. O bir bölü iki de sola atarım. O da olur size iki x. iki ile on üçü çarpar bir çıkarırım. yirmi altı bir çıkarırsak burası yirmi beş bölü iki. O da eşittir iki x yapacaktır. Şu şekilde bir ikiyi çapraz çarparsak, ikiyi aşağı getirirsek x de buradan yirmi beş bölü dört olacaktır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza gelelim. Bir eşitsizlik çözümü. Geçen sene denklem çözümlerinden sonra eşitsizlik de görmüştünüz. Şöyle ki eksi biri karşıya attığımızda denklemlerde olduğu gibi gene x'i yalnız bırakacağız. Sadeleştiğinde x küçüktür bir bölü üç diyeceğiz. Bunun da değer aralığı şu şekilde ifade edilir. Eksi sonsuz bir bölü üç. Çünkü x'leriniz sizin sayı doğrusu üzerinde bir bölü üçten küçük olacaksa bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Geldik beşe. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde gerçek sayılarda tanımlı F G H K fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Temsil eden doğruların eğimlerini bulunuz demiş. Eğim biliyorsunuz sekizinci sınıftayken yine gördüğünüz konulardan bir tanesi. Dikey bölü yataydı. M F diyelim. Burada F fonksiyonunun mavi olduğunu görüyorsunuz. Bakın şurada ölçebilirsiniz hemen. Dikey iki yatay bir olduğu için, sağ yatık olduğu için de iki bölü birden eğimi iki çıkacaktır. Ondan sonra M G arkadaşlar, M G fonksiyonu kırmızı olan fonksiyon. Bakın şurada bir köşeden geçiyor. Burada da bir orijinden geçiyor. Dikey bölü yataydan bir bölü birden eğim bir çıkacaktır. Sırada geldik H fonksiyonuna.
M H diyelim, şöyle indise yazalım. Bakın o da sağa yatık. Onun dikeyi bir birden geçmiş. Şurası ikiden geçmiş. Dikey bir bölü iki oldu. Şu ana kadar bulduğum bütün doğruların eğimleri pozitifti. Çünkü hepsi sağa yatıktı. İlk defa bakın şurada K doğrusunun eğimini bulurken sola yatık olduğunu fark ettiğim için bunu eksi gösteriyoruz. Onun da dikey bölü yatayı bir olduğu için bir bölü birden eksi bir gelecektir. beşinci soruya diyebiliriz. Bu doğruların eğimlerinden bahsetmiş olduk. Geldik B'ye. Doğrunun eğimi dik koordinat sistemindeki konumunu nasıl etkilemektedir? Açıklayalım arkadaşlar. Şimdi doğrunun eğimi doğrunun konumunu nasıl etkilemektedir diye sorarsa şunu söyleyebiliriz. Eğim arttıkça bakın şu dikey bölü yataydı. Eğim arttıkça bakın şu karşı taraf artıyor. Yani e, karşı taraf artınca şu korş, yani yatay kısım azalıyor fark ettiyseniz. Dolayısıyla y eksenine doğru e, yanaşır diyebiliriz. Doğruların bu şekilde e, hatta şu şekilde bir süre sonra eğiminin tanımsız olduğunu da söylemişlerdir sizlere. sekizinci sınıfta tanjant doksandan, yani şöyle dikey olduğunda doksan derece olduğunda tanjant doksan sıfır olduğundan dolayı tanımsız deriz. Daha sonra zaten sola yatık olmaya başlıyor bir süre sonra. Sola yatık olduğunda da eğimin eksi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Gerçek sayı doğrusu üzerinde a eşittir eksi sekiz ve b eşittir on dört nokta dört noktalarının sıfır noktasına olan uzaklıklarını bulunuz. Uzaklık hatırlıyorsunuz mutlak değerdi. Hemen şöyle bir sayı doğrusunu gösterelim. Sıfırı gösterelim. Eksi sekiz şurada. Burası da on dört nokta dört idi altıncı soruda. Şimdi şu uzaklık on dört nokta dördün mutlak değeri. O da ne olacaktır? on dört nokta dört olacaktır. Eksi sekiz ile sıfır arasındaki mesafe ise mutlak değer eksi sekizden sekiz olacaktır. Bu kadar. Sorunun cevabı bu kadar. Altıncı sorumuzdan sonra konumuz başlıyor zaten arkadaşlar. Bunları bir hatırlatma için dinlediniz. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.